Merhaba, Bir Sana Bir Bana yemek programıma hoş geldiniz. Ben Hande. Bu sıcak havalarda ben de ocağın başında durmak istemediğim için soğuklardan gidiyorum. Belli bir süre soğuklardan gideceğim. Çünkü gerçekten çok sıcak. İstanbul'da acayip bir nem var. O yüzden şimdi birazcık bir Yunanistan yapalım dedim. Yunanistan'ın patlıcan salatasıyla onların Grek salatasını yapacağız. Patlıcan salataları bize benziyor. Zaten Yunanistan'la kültür olarak, ağız tadı olarak da birbirimize çok benziyoruz. Onlar da çok lezzetli yemekler yapıyorlar. Yemeklerimiz de benzer. Fakat bir farkı var patlıcan salatalarının. İçine bir demete yakın neredeyse maydanoz giriyor ve robottan çekiliyor. Şimdi patlıcan salatasının malzemelerini sayıyorum size. Bir küçük bağ maydanoz var, 2 tane sarımsak, bir yarım su bardağı yoğurt yaklaşık 125 ml kadar, bir limonun suyu, 2 kaşık zeytinyağı var ve 2 tane de közlenmiş patlıcan var. Ben bunları fırında közledim. Ocakta da közleyebilirsiniz. Kabuklarını soyacağım, robota atacağım. Maydanozunu, yoğurt hariç bütün malzemeler girecek. Ondan sonra da yoğurtla karıştıracağız ve patlıcan salatası bu kadar kolay. Şimdi Grek salataya gelince biraz malzemeler daha fazla onlarda bize göre. Tabii ki çoğaltabiliriz ama orijinal Grek salata tarifimiz marullarımız var. 8-10 yaprak kadar marul var. Bir tane salatalık, 5-6 tane çeri domates ama orta büyüklükte çeri domates. Yaklaşık 200 gram kadar beyaz peynir var. İyi bir beyaz peynir olması lazım. Sert. Onu böyle küçük küçük ufalıyoruz. Bir tane kuru soğan var ama ben yarım kuru soğan kullanacağım. Çünkü kuru soğan büyük. Bir kaşık kadar çekirdeksiz siyah zeytin var. Bir tane lime'ın çok az kabuğundan rendeleyeceğim. 2 tane sarımsak, bir limon suyu, 10 adet nane, 10 adet de fesleğen. Bunların hepsini de arka arkaya karıştıracağız ve güzel bir sunum olacak. İlk olarak patlıcandan başlıyorum. Evet, patlıcanları közledik, kabuklarını soyduk. Şimdi her şeyi robotun içine atıyoruz, yoğurt hariç. Patlıcanı atıyorum. Böyle de biliriz. Şöyle patlıcanı atıyoruz. Maydanozu bolca atıyoruz. Bir bölümünü de bırakacağız. Üstüne malzeme olarak koyacağız. Maydanozu şöyle atıyorum. Sarımsağı atıyoruz. Tuzunu, karabiberini koyuyorum. Limon ve zeytinyağını da koyuyorum. Güzelce robottan çekiyorum tüm malzemelerle birlikte. Evet, şimdi patlıcanı, maydanozu, diğer sıvıları güzelce robottan geçirdim. Böyle yemyeşil oldu. Bizimkinden farklı aslında patlıcan salataları. Şimdi yoğurtla beraber özleştiriyorum. Yoğurdu ekliyorum, karıştırıyorum. Üzerine tekrardan maydanozu koyuyorum Ve sunum yapıyorum. Rondodan patlıcanları diğer malzemelere geçirdim. Yoğurtla beraber karıştırdım. Yoğurttan önceki rengi yemyeşildi. Şimdi ise böyle bir görüntüsü var. Üzerine hafif bir maydanoz, lime ve nane ile servis ettim. Buz gibi. Bunu 2 saat dolapta tutun. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Buz gibi harika bir patlıcan salatası. Bizimkinden birazcık farklı. Ben şimdi tadına baktım. Harika bir lezzet var. Daha bunun üzerine içine istiyorsanız ceviz de ekleyebilirsiniz. Ceviz de çok yakışır. Şimdilik Greek salataya geçiyorum. Burayla işim bitti. Bir yandan da sokaktaki canlarımın maması da pişiyor. Hepsini beraber servis edeceğim. Hadi Greek salataya. Evet, patlıcan bitti. Greek salataya geldim. Greek salatada da her şeyi hazırladım. Her zamanki gibi. Kırmızı soğanı ince ince halka halka kestim. Domatesleri ince ince halka halka kestim. Zeytinim burada, beyaz peynirim burada. Salatalıkları verevine ince ince kestim. Nanem ve fesleğenimi şöyle çok ince olmadan kestim ağza gelsin diye. Sarımsağımı 2 tane pest ettim. Şuraya birazcık lime kabuğu aldım ve burada da marullarım var. Limon suyum, zeytinyağım, tuz, karabiberim hepsini içine koyuyorum. Yağını, limonunu, tuzunu, karabiberini ekliyorum ve Greek salatamız hazır oluyor. Bir yandan da köpüşlerimin de maması harika bir şekilde gidiyor. Hatta ben bunu hazırlıyorum. Köpeklerin mamasını da süzüyorum. İkisini beraber servis yapıyorum. Evet, Greek salata da hazır. Harika oldu. Şöyle nefis gözüküyor. İçinde yok yok. Harika gözüküyor gerçekten. Bu da sokaktaki bebişlerimin maması. Etli yulaflı mamaları. Şimdi ben dağıtıma çıkacağım. Evet, bugün hem patlıcan salatası yaptık hem Greek salata yaptık. İkisi de Yunan usulüydü. Bu sıcak havalarda dediğim gibi soğuk soğuk deneyin. Çok da basit, çok da kolay bitti gördüğünüz gibi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.